Ayrıntılarda saplanıp kalmak yüzünden önemli işleri yetiştiremediğiniz oldu mu hiç?
Tabii ki.
Peki şöyle bir analojiyle yaklaşalım. Bu elimde gördüğün ufak taşlar, e, gün içerisinde bizi meşgul eden o ufak ayrıntıları, bu kavanozda bir günü sahip olduğumuz süreyi temsil etsin. Senin görevin burada yapılması gereken önemli işleri temsil eden bu renkli taşları bu seviyeyi aşmadan gün içerisinde kalan zamanı temsil eden bu boşluğa yerleştirmek. Kolay gelsin. Taşları yerleştirdikçe neyi temsil ettiğini ben söyleyeceğim size. Bu ilk yerleştirilen hangisi?
İkinci kutu planlama.
Anladım. Planlama, lojistik, hazırlık değil mi? Öncelikler kutucuklarımızdan ikincisine ait bir iş bu değil mi? Acil değil ama önemli.
Doğru. Bunu bırakabilir miyim?
Tabii ki. Evet, bu elimizdeki kırmızı taş da aile ve ilişkilerimizi temsil ediyor. <laughs> Saplanıp kaldığımız bu ayrıntılardan yer açabilirsek onlara da ilgi göstereceğiz galiba. Ee, yirmi dört saatlik bir günü ayrıntıları sağa sola yetiştirerek uzatabilir miyiz acaba? Ne dersiniz? Üçüncü olarak yerleştirdiğimiz taş neymiş bakalım? Evet, e, ekip çalışması için moral, sonraki neymiş? Önemli projeler. Okey.
Nasıl gidiyorum?
Gayet iyi.
<laughs> Galiba olmayacak.
Şu anda yerleştirmeye çalıştığımız sosyal sorumluluk projelerimiz. Kendini böyle hissettiğin zamanlar oluyor mu?
Kesinlikle.
Kimler bazen kendini böyle hissediyor? Artık kolları sıvama zamanı geldi der gibisin ha?
Evet. Çok düzgün olmadı.
Bakalım bu sefer niye vakit ayıramıyormuşuz? Hmm. Enerji depolamak için egzersiz. Hiç başınıza geldi mi? Bir yerden bir yere gitmek zorundasınızdır. Çok aceleniz vardır. Benzin almaya vakit bulamazsınız. Ne olur o zaman?
Bu oluyor mu?
Neredeyse. Vay canına, bayağı güçlüsün. Ama zorlayarak zamanı uzatabilir miyiz?
Gerçekten bunların hepsini mi koymam lazım?
Hayır, tamamen sana kalmış bir şey. Ne bu? Önemli müşteri.
Yok, olmaz.
Bunu bırak dışarıda. Mesela hem acil hem önemli olan birinci öncelik kutucuğuna girmesi gereken şuna bir bakalım. İstersen bunu bırakalım. İhale, ihalenin son günü hazırlık yapmak lazım. Hmm, yemek molanı feda ediyorsun.
Hayır.
Bak, bir önerim olacak sana. Neden bambaşka bir şey yapmıyorsun? Daha önce denemediğin. İstediğini yapabilirsin.
Yani öbürünü de kullanabilirim. Onu söylüyorsunuz değil mi? O zaman büyükleri en alta koyalım. Küçükleri de en son üstüne dökelim. Yemek molasını da koyalım. Aile, yemek molası, önemli müşteri. Önemli ve acil. Hazırlanma. Sosyal sorumluluklar. Çocuklar da ilgi bekliyor. İyi ki eşleri de ilave etmemişler buraya. Şimdi de minik taşları hepsinin üzerine dökeceğim. Oldu bu iş.
İlk önce en önemli işleri içine koyduk, öyle değil mi?
Evet.
That's great.